Çeşme Belediye Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nden hmm, Ekrem Oran yeni dönem için tekrar yola çıktı efendim. Çeşme Cumhuriyet Meydanı'nda binlerce vatandaşın katıldığı bir açıklamayla aday adaylığını açıklayan Oran adeta gövde gösterisi yaptı. iki bin on dokuzda göreve gelen Başkan Oran geride bıraktığı dört buçuk yılda hayata geçirdiği çalışmalara da değindi konuşmasında. Bu konuşması alkışlarla, büyük bir destekle Çeşmeliler tarafından adeta yarıda bırakıldı. Kalabalığı görünce Allah Allah dedim, bu bir seçim mitingi mi yoksa aday adaylığı açıklaması mı? Çeşme'de bir ilki yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz, güç verdiniz diye başladı konuşmasına Ekrem Oran. Çeşme'de bir dönem daha Eko ile yürümeye var mısınız? Sözleriyle meydandaki kalabalığa seslendi. Alkışlarla da büyük destek geldi Başkan Oran'a. Çeşmelilerin bizim ekosu. Ekrem Oran efendim. Ee, benim büyük Çeşme ailem diye sesleniyor Çeşmelilere. iki bin on dokuzda seçilmişti biliyorsunuz. Ee, her zaman söylediğimiz gibi tüm belediye başkanları talihsiz bir dönem geçirdi. Yangın, sel, afetler, e, İzmir depremi efendim, ekonomik kriz, pandemi ki özellikle sahil bölgelerindeki turizmcileri de vurdu. Bu zorlu döneme rağmen büyük projelere, Çeşme'nin kaderini etkileyecek projelere de imza atmıştı Ekrem Oran. Aday adaylığı açıklamasında muhteşem bir kalabalık vardı.
Hakkı Pamukçu da aramızda. Şoförler Odası Başkanımız Hakkı Koca Özkan kardeşim de yanımda. Ertürk Unlu Mamuller sahibi Gökhan Ertürk de yanımızda. Rumeli Derneği Başkanı Kemal Hüner de yanımızda. Yardımcısı Tanju Kanga da yanımızda. Petrol sahibi İslam Kaya da yanımızda. Pir Sultan Abdal Derneği Başkanı Elif Demirelli de yanımızda. Ilıca Muhtarımız Kamil Baykal ve eşi de yanımızda. Ağrılılar Derneği Başkanı Abbas Polat da yanımızda. Çiftlikköy'den Nevzat Yurttaş da yanımızda. Mama Beach sahibi Alim Kızılata da yanımızda.
Evet. Sevgili hemşerilerim, bu, bu güzel kalabalık, bu yoğun kalabalık Çeşme tarihinde bir aday adayına hiç nasip olmamıştı. Allah sizden razı olsun. Bu güzel kalabalık, bu güzel kalabalık Cumhuriyetçilere çok büyük güç verdi. Çeşme'nin daha ileriye gitmesini isteyenlere çok büyük güç verdi. Ama, ama sizlerle beraber dört buçuk yaklaşık beş senedir yokluk içinde yaptığımız bütün projeleri görmek istemeyenlere, duymak istemeyenlere de umutsuzluk verdi. Daha kötüsünü söylemek istemiyorum. Şimdi, şimdi hani seçimde diyorum ya, Allah inşallah gene adaylığımızı nasip ettiğinde her mitingde söyleyeceğim. Bu iş bitmiş arkadaş. Bu iş bitmiş arkadaş. Ve bu gece bugünden itibaren karşımızda olanları şemsiyemiz altında, Cumhuriyet Halk Partisi bayrağının altında birleşmeye davet ediyorum.
Hiçbir arkadaşımıza kırgınlığımız yok. Ve bugün adaymış gibi çalışmaya devam edeceğiz. Belediyemiz hizmetlerini vermeye, o büyük projeleri, Çeşme'yi çok daha ileriye götürecek projeleri üretmeye devam edecek. Ve inşallah otuz bir Mart iki bin yirmi dörtte Çeşme tarihinin en büyük galibiyetini sizler alacaksınız. Ben kendimi ve ailemi sizlere, sizi de Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.